Merhabalar. Motkar Türkiye Motosiklet Grubu'ndan Çiğdem Meriçli ben. Motkar öncülüğünde ve diğer birçok motosiklet grubunun ve sürücülerinin desteğiyle bir sosyal sorumluluk projesi için Burdur, Bucak, Kızılkaya'dayız. Bu projemizde yakın zamanda şehit verdiğimiz polis memurumuz Şeyda Yılmaz'ın anısını yaşatmak için burada hep birlikte toplandık ve bir hatıra ormanı oluşturuyoruz. Merhabalar İlkay Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İki tekere gönül vermiş tüm motosiklet gruplarıyla beraber bir sosyal sorumluluk projesi adına buradayız.
Evet.
Öncelikle size hoş geldiniz demek istiyoruz.
Ben de sizlere hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Bu imkanı Kızılkaya'ya sağladığınız için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Antalya'daki motosiklet kulüpleri ve Kızılkaya Belediyesi'nin önderliğinde şu anda bir hatıra ormanı dikiyoruz. Şehidimiz adına, Şeyda Yılmaz adına. Ben çok mutluyum ve gururluyum. Bu imkanı bize tanıdığınız için. Ve ormanımız da gerçekten çok güzel olacak. Yeri de güzel. Bunu da etrafını da çevirip koruma altına aldığımız zaman güzel bir ortam haline getirmiş olacağız sizlerin sayesinde.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize destek oldunuz, yanımızda oldunuz, bizi yalnız bırakmadınız.
Her zaman, her zaman.
Böyle anlamlı bir etkinlik için.
Tabii.
Umarım daha güzel etkinliklerde bir araya geliriz.
İnşallah.
Onları paylaşırız etkinliklerde.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de mesela yukarıda terasımızın oraya bir Ocak ayında ben o zaman sizleri de davet edeceğim. İşte 1000 fidan dikeceğiz. Zeytin fidanı. O etkinlikte de ben de sizleri bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Desteklerinizi.
Mutlaka katılacağız.
İnşallah, inşallah efendim.
Burada olduğunuz için tekrardan başta Motkar olmak üzere tüm motosiklet grupları adına tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İlginize, alakanıza hoş geldiniz diyorum tekrar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar. Faruk Sayhan'la beraberiz. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhaba, iyi günler. Ben Faruk Sayhan, 81 Antalya doğumluyum. Ticaretle uğraşıyorum. Motkar Türkiye Kulübü'nün başkanlığını yürütmeye çalışıyoruz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda yaşamış olduğumuz acı bir kaybımız var.
Evet.
Genç yaşta bir polis memurumuzu, Şeyda Yılmaz'ı kaybettik.
Evet, şehit ettiler.
Bunun acısını yaşıyoruz. Evet, şehit oldu.
Evet.
Ülke olarak bunun acısını yaşıyoruz. Önceki şehitlerimizde olduğu gibi. Onun anısını yaşatmak adına burada bir hatıra ormanı oluşturmak için bir aradayız. Bu etkinliği Motkar olarak organize ettiniz. Bu etkinliğin bir parçası olmak sizin için ne hissettiriyor? Duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi gelecek nesillere bir iz bırakmak herkesin amacı, emeli, düşüncesi. Biz bu vesileyle gelecek nesillere bir isim, hem şehitimizin adını yaşatmak uğruna bir yere bir dikili ağacımız olsun dedik. Bunu fizikiye çevirdik ve bir hatıra ormanı yapmayı düşündük. İlk önce bu 50 fidanla kendi aramızda Motkar olarak kendi aramızda bir etkinlik olsun tarzındaydı. Sonra bir büyüyen kar topu misali, işte abi bu 50 ağaç değil de niye 150 olmasın? Diğer motosiklet kulüpleri destek çıktı. Abi 500 dikelim. Tamam. Niye için dikeceğiz? Abi bir şehidimiz var ya, onun adını verelim. Hem onun adı yaşasın. Yani sanki bir atılan küçük bir kar tanesinin, kar topunun büyük bir çığ olması gibi Büyüdü gitti, patladı gitti dediğimiz bir olay oldu. Buna vesile olduğumuz için çok mutluyuz ama bizi yalnız bırakmayan 12 tane motosiklet kulübü var. Ve yaklaşık burada gördüğüm kadarıyla 60-70 tane motor var ama etkinliğimiz 2'de başlayacak diye duyurmamıza rağmen erkenden geldiler. Birlik ve beraberlik içinde hem ülkemize fayda, hem geçmişlerimize hatıra, hem unutulmayacak bir hatıra olarak bu etkinliği düzenledik. Çok mutluyum.
Evet, çok güzel. İki tekere gönül vermiş herkesi bir arada görmek, böyle anlamlı bir etkinlik için bir araya gelmek çok kıymetli. Umarım bundan sonra acı olaylar için değil de bize güzelliğini hatırlatan olaylar için bir araya geliriz. Onlar için bir etkinlik düzenleriz.
İnşallah.
Tekrardan teşekkür ediyorum katıldığınız için, emek verdiğiniz için, Motkar olarak öncüsü olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar, Kerim Işıldak'la beraberiz.
Merhabalar.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Kerim Işıldak, Akdeniz Üniversitesi Motosiklet Kulübü'nün kurucu başkanıyım. Ekibimle beraber buradayım. Bu alanda olmaktan, bu özel günde buluşmaktan ve bu etkinlikte yer almaktan gerçekten çok mutluyum. Düzenleyenlere de, alanı bize sağlayanlara da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz böyle anlamlı bir etkinliğe destek olduğunuz için, bizim yanımızda olduğunuz için, yalnız bırakmadığınız için. Emeğinize sağlık, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi de Tansel Mavi ile beraberiz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, güzel bir sosyal sorumluluk projemiz var. Siz de buradasınız.
Evet, biz de buradayız ailecek.
Siz de bir parçasısınız. Hoş geldiniz tekrardan.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Neden buradasınız? Size ne hissettiriyor burada olmak? Duygularınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki ben Tansel Mavi, X-Max Antalya'nın onur kurucusuyum. Arkadaşlarımızla güzel bir etkinliklerde bir araya gelen bir ekibiz. Antalya'da bireysel takılıyoruz. Bu etkinliği, sosyal projeyi diğer grup ve Motkar'ın ve Antalya Riders 7'nin öncülüğünde duyumunu aldık. Hep birlikte bir araya gelmek için böyle bir organizasyonda biz de destek vermek için geldik. Güzel bir organizasyon. Özellikle şehit polislerimiz olsun, böyle projelerde bizlerin de yer aldığını herkesin bilmesini isteriz. Görüşemediğimiz arkadaşlarımızla da burada olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz ayrıca. Havamız da çok güzel. Bize destek olan kurumlara, amirlere, müdürlere, belediyelerimize de buradan sizin adınıza da teşekkür etmekte borç bilirim. Bu şekilde güzel bir ortam. İnşallah böyle projelerde hep birlikte Antalya'daki tüm motosiklet grup platformu adı altında bir araya geliriz. Güzel etkinliklere imza atarız diyorum.
Evet, güzellikleri anacağımız, projelerin altında imzamızı atacağımız bir sürü etkinliğimiz olur inşallah.
Evet, evet. İnşallah.
Acı olayları değil de güzel anıları yaşayacağımız.
Hep, evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Aynı dileklerimizi sağ olun, teşekkür ediyorum.
Merhabalar, İbrahim Çiğdem'le beraberiz. Lütfen biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, Antalya Drivers 7 Motosiklet Grubu olarak ben İbrahim Çiğdem.
Yakın zamanda yaşamış olduğumuz acı bir kaybımız var. Polis memurumuz Şeyda Yılmaz'ı kaybettik. Onun derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Biz de onun anısını yaşatabilmek adına burada bir hatıra ormanı oluşturmak istiyoruz hep beraber. Bu etkinliğe katılmaya nasıl karar verdiniz? Bu etkinliğin parçası olmak sizin için hangi anlamı taşıyor? Duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Öncelikle bu etkinlikte olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Motkar'ın öncülüğünde, Drive Sed'in öncülüğünde bu proje için başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu hatıra ormanında bulunma ya 15 sene sonra, 10 sene sonra bulunmayı çok istiyorum. Benim için çok duygulu bir an. Gelen ekip arkadaşlarıma, motosiklet camiasındaki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz bu çok anlamlı etkinliğe katıldığınız için. Elinize, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar, Feyza Göker'le beraberiz. Hoş geldiniz. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hoş bulduk. God Cycle Antalya Motosiklet Ailesi kurucusu Feyza Göker, ailemle geldim.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Yakın zamanda yaşadığımız acı bir kaybımız var. Bir şehidimiz var, genç yaşta kaybettiğimiz polis memurumuz Şeyda Yılmaz. Onun anısını yaşatmak adına burada bir hatıra ormanı oluşturmak için buradayız. God Cycle olarak bu etkinlikten nasıl haberdar oldunuz? Ve sizin için ne anlam ifade ediyor burada olmak? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Polislerimiz her zaman baş tacı. Dediğim gibi bir güzel bir söz var. Bizim dirimiz asker, ölümüz şehittir. Bir tane ölürüz, bin tane doğarız. Şeyda Yılmaz'ı da burada hatıra ormanını canlandırmak için geldik. Umarım böyle şeyler yaşanmaz diyoruz ama sadece ummakla olmuyor. Bir şeyler de yapmamız gerek her zaman.
Evet, kesinlikle. Duygularımız karşılıklı. Çok teşekkür ediyoruz bu anlamlı etkinliğe sizler de dahil olduğunuz için. Elinize, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Her zaman Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz. Nuri Taşköprü ile beraberiz şimdi.
Merhaba, hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Nuri Taşköprü ben. Antalya Moto Motosiklet Grubu Başkanıyım. Motkar'la kuruluşumuz hemen hemen aynı tarihe denk geliyor. Güzel bir sosyal sorumluluk projesi yaptı Motkar. Kendilerine teşekkür ederim. Bütün grup üyelerine, başkanlarına, emeğe geçen herkese. Biz de biraz katkımız olsun diye çıktık geldik buradayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, biliyorsunuz ülke olarak yaşamış olduğumuz acı bir kaybımız var, bir şehidimiz var. Şeyda Yılmaz anısına bir hatıra ormanı oluşturmak için buradayız. Bir sosyal sorumluluk projesi adı altında iki tekere gönül vermiş tüm motosiklet gruplarıyla beraberiz. Çok teşekkür ediyoruz burada olduğunuz için, bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Duygularınızı yine paylaşmak isterseniz.
Biz Motkar'ın yaptığı iş olduğu bütün etkinliklere katılıyoruz. Kardeş kulüp gibi bir şey olduk. Ve bundan çok büyük keyif alıyoruz. Her şey için teşekkür ederiz.
Katıldığınız için biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, emeğinize sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Merhabalar, Emre Arıkan'la beraberiz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, adım Emre Arıkan, Antalyalıyım. Yaklaşık 2018'den beri motosiklet kullanıyorum. Daha önce de dağ bisikleti sporcusuydum. Motosiklete bindikten sonra da elimdeki imkanlarla Türkiye'yi ve kültürleri öğrenmek için yollara çıktım. Yaklaşık 2018'den beri de uzun turlara gidiyorum ve dağ taş kamp etkinlikleri düzenliyoruz. Kamplara gidiyorum. Türkiye'nin belli köşelerine elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum. Bu şekilde bir hayatım var.
Evet, çok güzel, hoş geldiniz tekrardan. Hepimizin bildiği gibi ülkece yaşamış olduğumuz acı bir kaybımız var.
Evet.
Bir polis memurumuz gencecik yaşta şehit edildi, Şeyda Yılmaz. Onun anısına bugün bir hatıra ormanı oluşturmak için buradayız. Sizler de katıldınız. Bu etkinlikten nasıl haberdar oldunuz ve bu etkinliğin parçası olmak sizin için ne anlam ifade ediyor? Bununla ilgili duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu hafta için aslında birçok planlarım vardı ama konu hassas bir konu. Polis memuru şehidimiz, bu bizim hepimizin şehidi. Şeyda Yılmaz adına böyle bir etkinlik yapılması ve Kızılkaya Belediyesi de bu etkinliğe vesile olmasına çok mutlu oldum. Ve gerçekten ben bir motosiklet gezgini olarak kesinlikle burada olmam gerekiyordu ve bütün planlarımı iptal edip ben aslında keşif yolcuları ve Tube Bandana adına da geldim. Onlar için de birer fidan dikeceğim. Onların selamlarını da getirdim size.
Sağ olsunlar, hoş geldiniz.
Böyle bir etkinlikte olmak gerçekten gurur verici. Şehidimizin adını bu şekilde yaşatmak, inanın hani konuşurken bile heyecanlanıyorum. Çok gurur verici bir şey.
Evet, kesinlikle.
Motosiklet gruplarının da bu etkinliğe dahil olması gerçekten çok mutluluk verici. Vesile olmaları çok güzel. Yani vesile olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Böyle bir anı bize yaşattıkları için. Çok teşekkür ediyorum herkes için.
Biz teşekkür ediyoruz böyle bir anlamlı etkinliğe dahil olduğunuz, katıldığınız, emek verdiğiniz için. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkür ederim her şey için.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Biliyorsunuz yakın zamanda yaşamış olduğumuz acı bir olay var. Bir polis memurumuz şehit edildi, Şeyda Yılmaz. Burada onun anısını yaşatmak adına bir hatıra ormanı oluşturmak için buradayız. Bu etkinliğe katılmaya nasıl karar verdiniz? Bu etkinliğin parçası olmak size neler hissettiriyor? Bununla ilgili duygularınızı almak istiyorum ben sizin.
Tabii. Şimdi Antalya'da çeşitli gruplarımız, derneklerimiz var motosiklet üzerine. Biz yeni bir oluşumuz, 1,5 ay oldu. Motoclub Türkiye'nin kurulması. İhsan Rutbil Başkanımla beraber ben Hidayet Saru, Motoclub'ın kurucu başkanlarıyız. Tanışmamız şöyle oldu. Motkar Başkan Yardımcısı Engin Başkanım bir toplantıda 12-13 tane grup lideri, grup başkanının katılmış olduğu toplantıda Kızılkaya Belediyesi'nin böyle bir imkanı sağladığını, Artı bir fidan dikimi söz konusu olduğunu, geçmiş zamanda da maalesef şehitimizden dolayı ortak bir kararla bu hatıra ormanını şehitimize yönelik yapmayı planladık. Grupların hepsi ellerinden geleni yaptılar. Biz motokulüp olarak Elmalı'dan fidelerin getirilmesini sağladık. Güzel bir organizasyon. Tek çatı altında bir birlik olarak toplanmamız çok güzel. Bütün motor kültürünü, motosiklet kültürünü insanlarımıza dağıtmak için güzel bir oluşum. Bütün grup başkanlarını, dernek başkanlarını, motosikletle ilgili kurulmuş bütün dernekleri, kuruluşları gerçekten tebrik ediyorum. Yani bir çatı altında Antalya motosiklet grupları birliği adı altında böyle bir organizasyonun yapılması Motkar'ın öncülüğünde gerçekten teşekkür ediyorum aynı zamanda ve devamını da bekliyorum inşallah.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Bu anlamlı etkinliğin bir parçası olmak size neler hissettiriyor?
Ya şu anda bir yandan üzünlüyüz, bir yandan duygusal bir ortamdayız. Acımız büyük. Yani birçok şehidimiz var. Oluyor da her geçen gün. Elimizden geldiği kadar bütün şehit ailelerin yanında olmaya çalışıyoruz. Yeni bir kulübüz. 1,5 aylık, başkanım dediği gibi katılıyorum ona. 1,5 aylık bir kulübüz. Ama elimizden geldiği kadar bu tür etkinliklerde ön planda olmak isteriz. Kim olursa olsun. Bir adım kendileri atsın, ikinci adım biz atarız. Şehidimiz için çok üzgünüz. Bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin diliyorum. Mekanları cennet olsun. Güzel bir etkinlik. Orman Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ederiz fidan desteklerinden dolayı. Bazı arkadaşlarımız, Engin Başkanımız, Motkar'ın başkanına ona da çok teşekkür ederiz. Böyle bir etkinlik yaptığı için. Biz motor kulübü olarak bütün kulüpleri bir araya toplama amacımız vardır. Hepimiz iki teker sevdalısıyız.
Evet.
O yüzden herkese teşekkür ederim. Böyle güzel bir etkinlikte tekrar buluşmak üzere diyorum. Vatan sağ olsun diyelim artık.
Çok teşekkür ediyoruz katılım sağladığınız için.
Rica ederiz. Sağ olun.
Umarım bundan sonra acı olaylar için değil de güzel olayları anmak için yapılacak güzel etkinliklerde bir araya geliriz.
Güzel, evet.
Çok teşekkür ediyorum size
İnşallah. Rica ederim.
Antalya genelindeki bütün organizasyonlarda Motokulüp Türkiye ailesi olarak katılım sağlayacağız.
tekrardan.
Motor sevenlere ve motor kültürünü geliştirebilmemiz için elimizden geleni yapacağız.
Evet,
Sizlerle beraberiz. Birlikte hareket edeceğiz.
evet, bu çok kıymetli.
Birlikte adım atacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza, yüreğinize, dilinize sağlık.
Sağ olun. Siz de emeklerinize sağlık diyelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Merhabalar, Antalya Motosiklet Kulübü'nden Saadettin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Kulübümüz 2015 yılında kurulan, yaklaşık bir 40'a yakın üyemiz olan bir kulübüz. En eski kulüplerden birisi Antalya'nın. Bu gibi etkinliklere katılmaktan çok mutlu oluyoruz. Daha önce de katıldık. Destek vermekten çok mutluyuz. Bu gibi etkinliklere destek veren kulüplere de çok teşekkür ediyoruz buradan. Hep beraberiz. Motorcular olarak her zaman beraber olmaktan çok güzel bir şey. İyi bir şey. Yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Motosikletlilerin farklılığından hissettirmek çok güzel bir şey. Teşekkür ederiz her şey için. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. İki tekere gönül vermiş bütün motosiklet gruplarıyla birlikte bu sosyal sorumluluk projesinin altına imzamızı atmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Tekrar teşekkür ederiz burada olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Her zaman sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendini ve kulübünü tanıtmanı istiyorum.
Ben Baby Girls Riders kurucularından Dilara Demirkaya. 25 yaşındayım. Kulübüm Antalya'daki kadın motorcular için. İçeride erkek vesaire yok. Sadece kadınlara özel bir motor kulübü. Bu kadar.
Peki bu etkinliğe katılım süreci nasıl oldu?
Katılım süreci Antalya Grup Başkanlarının da yardımlarıyla hep el birliğiyle yapmış olduğumuz bir şey, etkinlik. Burada olduğum için memnunum grubum ve kendim adına. Bunların devamının gelmesini de bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah abi.
Hep birlikte olduğumuz sürece iki tekere gönül vermiş gruplarımızın hep birlikte olduğu sürece inşallah devamı gelir.
Aynen.
Bir sonraki etkinliği de ben buradan şimdiden duyurmuş olayım. Bir sonraki etkinliğimizde muhtemelen Elmalı'da olacak.
Elmalı.
Elmalı'da yapacağız. En azından hem sürüş yapmış oluruz, uzun yol sürüşü. Hem orada bir fidan dikimi yaparız hem de bir yemek yeriz en azından herkesle birlikte.
Hı hı. Vallahi süper olur abi ya.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim bir şey yok.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ne demek.